Hayvanlardaki içgüdünün insana denk gelen karşılığı aslında.
Televizyonumuzda yayınlanan Bir Konu Bir Konuk programına konuk olan Profesör Doktor Ferihan Polat toplumsal narsizmi anlattı.
Eğer birey kendisine yönelik bir abartılı öz imaj, pardon, kendisine yönelik bir imaj geliştirebilmek için işte yeterince güzel olduğunu düşünmüyorsa, yeterince bilgili olduğunu düşünmüyorsa, yeterince zengin olduğunu düşünmüyorsa, yeterince yetenekli olduğunu düşünmüyorsa, bu durumu aidiyet duyduğu toplumun niteliklerini şişirerek gidermeye çalışıyor. Yani şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ben atıyorum işte yoksul, işte cahil, işte çok da güzel olmayan niteliklere sahip olsam da yeryüzündeki en büyük, en erdemli, en yüce toplumun üyesiyim diye bunu gidermeye çalışıyor.
Narsizmin ne demek olduğunun altını çizen Polat belirtilerini de dile getirdi.
Güzel bir fotoğraf var ya hocam. Kedi aynaya bakıyor, kendisini aslan görüyor.
Kendisini aslan zannediyor.
<laughs> Böyle diyebilir miyiz?
Evet, evet, aynen öyle. Aynaya baktığında aslında bir kedisin ama kendisini bir aslan olarak görüyorsan sen o narsisizmin olması gereken optimal noktasını aşmış, artık maksimal noktaya, <laughs> yani seni kişilik bozukluğuna götüren noktaya varmış oluyorsun. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü abartılı öz imajlar geliştirmek kişiyi bir noktadan sonra gerçeği değerlendirme yetisini kaybettiriyor.
Toplumsal olarak ahlaki bir çöküntü yaşadığımızı ifade eden Polat, bireysel narsizm toplumsal narsizme, toplumsal narsizm de ahlaki çöküşe neden oluyor dedi.
Yani burada bizim şöyle söyleyeyim, toplumsal narsisizmi yüksek bir topluluğuz biz. O yüzden tepki de alabilir belki bu söylediğim. Ama biz iki yüzlü bir ahlak anlayışına sahip bir toplumuz. Nasıl narsist kişi iki yüzlüyse ahlaki açıdan, toplumsal açıdan da iki yüzlü bir ahlak anlayışına sahibiz. Hırsızlıktan nefret ettiğinizi düşünüyorsunuz, söylüyorsunuz veya işte değer olarak bu sizin için çok uç bir değer. Ama kalkıyorsunuz işte başkalarının hakkını gasp eden patronunuza veya başkasının hakkını gasp eden kardeşinize, başkasının hakkını gasp eden bir devlet adamına veya siyaset adamına karşı büyük bir sevgi gösterisinde bulunabiliyorsunuz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Narsizmi yoğun bir toplumuz diyen Profesör Doktor Ferihan Polat, bununla başa çıkmanın yolunun bilinçli farkındalık ve ciddi bir rehabilitasyon sürecinden geçmek olduğunu ifade etti.
Bu önce kamusal anlamda ciddi bir rehabilitasyon sürecinin bir devlet politikasıyla yürütülmesiyle hallolacak bir şey. Her şeyden önce. Çünkü yani bir narsiste onun narsist olduğunu kabul etmesini beklemeyin. O olmaz.